Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerden YouTube'a video nasıl atılır onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle bilgisayarımızı şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, Yandex'imize giriyoruz. İstediğimiz bir arama motoruna giriyoruz arkadaşlar. Buraya YouTube yazıyorsunuz arkadaşlar. Bekleyin. Şuradaki şöyle olsun bir. Girelim YouTube'a. Şunu da kapatalım. Şunu büyütelim. Evet arkadaşlar. Yükleniyor şu an. Şu taraflar şöyle yüklenecek. Bekleyelim arkadaşlar. Şöyle hemen yükleye tıklıyoruz arkadaşlar. Şuradaki yükleye. Buraya video çektiğiniz videoyu atıyorsunuz. Hatta okuyun siz buraları, ben okuyayım size. Yüklenecek dosyaları seçin, isterseniz video dosyalarını sürükleyip bırakabilirsiniz. Buraya sürüklüyorsunuz, bırakıyorsunuz. Video kendi kendine dolacak zaten. 100 oldu mu, 100 oldu mu tamamlandıya basıp bitti. Bitireyim. Ondan sonra şey olur. Videonuz yüklenmiş olur YouTube'a. YouTube'un için birkaç gün, bir iki gün sonra da diğer videoların içine de girer. Şunun gibi mesela bir iş burada Wolf Team Minecraft çekmiş burada. Oyun TR gibi buraya gidecek. Buradan herkes izleyecek attığınız videoları. Bu kadar işte. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız çok çok beni mutlu edersiniz. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Son bir şey söyleyeceğim. Hamza'nın kanalına da abone olun. Hamza'nın kanalına da abone olun. Onunki mobil oyuncu. O da mobilden Minecraft çekiyor arkadaşlar. Evet, bunu da söylediğim iyi oldu. Aşağıda linkini atarım. Hamza'nın şey işte kanalının. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.